Herkese merhabalar. Bugün kışlık domates suyu nasıl hazırlanır videosunu izleyelim. Domateslerimizi güzelce yıkayalım. Yıkadıktan sonra büyük bir tencereye doğrama işlemini yapalım. Benim domatesler küçük olduğu için 2 ya da 3'e bölmem yeterli oluyor. Herhangi bir şekilde kabuklarını soymuyorum. Doğranmış olan domateslerimizi birazdan ocağa alacağız. Evet, domateslerimiz ocağa konuldu. Bir yandan da kavanozlarımı kaynatıyorum sterilize etmek için. Ara ara da tenceremi karıştırıyorum, domateslerimi karıştırıyorum. Suyunu salmaya başladı. Ve ara ara da tenceremi karıştıracağım. Kaynamaya başladı. Yine ara ara karıştırmamı ihmal etmiyorum. Kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Daha sonra blenderdan geçiriyorum güzelce. Ben blenderdan geçirmeme rağmen domates kabukları çok kaldığı için süzgeçte geçirme gereği duydum. Siz isterseniz süzgeçten geçirmeyebilirsiniz. Ve şimdi tekrar kaynatmak için ocağa aldım. Kaynamasını bekliyorum. Ve bu aşamadan sonra da kaya tuzunu ve zeytinyağını ekleyeceğim. Kaya tuzu olarak bu ölçüde ben 1,5 yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Ekledikten sonra da kaya tuzunun çözülmesi için de ara ara karıştıracağım. Kaya tuzum erisin ve zeytinyağını ekliyorum. Missnetto'nun soğuk sıkım zeytinyağını ekliyorum. 2-3 yemek kaşığı şeklinde ekliyorum. Ben alışkın olduğum için artık göz kararı yapıyorum. Ve artık kavanozu doldurma zamanı. Sıcak sıcak kaynar halindeyken kavanozlarımızı doldurmaya başladım. Siz de böyle bir havlu yardımı ile kavanozu tutup rahatlıkla dolumlarınızı yapabilirsiniz. Ve kavanozun ağzını güzelce temizliyorum. Temizledikten sonra da yine kapağını sıkıca kapatıyorum. Güzelce sıkıca kapatıp ters çevireceğim. Her kavanozu bu şekilde yaptıktan sonra 24 saat boyunca bu şekilde ters şekilde bırakıyorum. Ve sonra da kilere düzeltip kilere koyacağım. Şimdiden sizlere de afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olarak da destek verirseniz sevinirim.